Mobile Legends'a hoş geldiniz. Ormana destek lazım. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Tamam.
Gölgeler benim en iyi dostum. Bu yolda ilerlememi sağlayan tek şey inancım. Akakage mutlaka ben olacağım. Herkes kendi şeytanını kalbinde taşır.
İlk kan. Geri çekil.
Gölgenin gücü bilgide yatar.
Takım arkadaşın katledildi.
Ninjalık sonu olmayan bir eğitimdir. Mesele kazanıp kaybetmek değil, mesele sadece inanç. Aklın ve zaferin yolu ninjalıkta saklıdır. Son görecekleri şey yalnızca bir gölge olacak.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Biri yardıma gelsin.
Tamam.
İki tarikatı birleştirecek kişi ben olmalıyım. Başka bir ninja gördünüz mü? Kalbim ışığa dönük bir şekilde gölgelerde yaşıyorum.
Ustamın emrine amadeyim.
Düşman katledildi. Ulti kullanıma hazır.
Her zorlukta bir umut vardır.
Bir düşmanı katlettin. Kaplumbağaya saldır.
İhanetin bedeli kandır.
Toplan!
İnancım olmasaydı nasıl burada olabilirdim?
Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. İki de iki.
Gölgeler benim en iyi dostum.
Takım arkadaşın katledildi.
Kalbim ışığa dönük bir şekilde gölgelerde yaşıyor. İhanetin bedeli kandır. Ustamın emrine amadeyim.
Bir düşmanı katlettin. Katledildin.
Vaga, Nindo. Son görecekleri şey yalnızca bir gölge olacak.
Takım arkadaşın katledildi.
İki tarikatı birleştirecek kişi ben olmalıyım.
Düşman seri katile bağladı. Kana susamış. Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı. Saldır. Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı. Toplan.
Her zorlukta bir umut vardır. Herkes kendi şeytanını kalbinde taşır. Başka bir ninja gördünüz mü?
Düşman kana doymuyor. Bir düşmanı katlettin. Katledildin.
Kardeşim.
Düşman katledildi. Düşman kayıp. Takımın bir kule yıktı.
Mini haritaya dikkat et.
Ninjalık sonu olmayan bir eğitimdir.
Kaplumbağaya saldır.
Gölgenin gücü bilgide yatar. Akakaze mutlaka ben olurum.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Katledildin. Üçte üç. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Mesele kazanıp kaybetmek değil. Mesele sadece inanç. Bu yolda ilerlememi sağlayan tek şey inancım oldu.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Aklın ve zaferin yolu ninjalıkta saklıdır.
Toplan.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan! Takımın kaplumbağayı katletti. Durdurulamıyor. İkide iki. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Üçte üç. Saldır. İkide iki.
İnancım olmasaydı nasıl burada olabilirdim?
Takımın bir kule yıktı.
Gölgeler benim en iyi dostum. Başka bir ninja gördünüz mü?
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
A K K G mutlaka ben olacağım.
Geri çekil.
İnancım olmasaydı nasıl burada olabilirdim?
Buraya kadar. Seri katil. İkide iki. Düşman ikide iki attı. Üçte üç.
Mesele kazanıp kaybetmek değil.
Manyak.
Mesele sadece inanç.
Vahşi.
İyi oyundu.
Rakip katledildi.
İki tarikatı birleştirecek kişi ben olmalıyım. Kalbim ışığa dönük bir şekilde gölgelerde yaşıyor.
Takımın bir kule yıktı.
Ustamın emrine amadeyim. Son görecekleri şey yalnızca bir gölge olacak.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. ikide iki. Takım arkadaşın katledildi.
Efsanevi. İkide iki. Rakip katledildi.
Herkes kendi şeytanını kalbinde taşır. Ninjalık sonu olmayan bir eğitimdir. Her zorlukta bir umut vardır.
Lord'a saldır.
Bu yolda ilerlememi sağlayan tek şey inancım.
Lord'a saldır. Takımın Lord'u katletti. Saldır.
İhanetin bedeli kandır.
Efsanevi.
Aklın ve zaferin yolu ninjalıkta saklı.
Efsanevi. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Saldır. Zafer!